RoyaleOfTurkiye kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en fazla milyon rekorunu kırmaya çalışacağız. Yanımda Ada var. Hoş geldin Ada.
Hoş bulduk.
Adanın yüzünden izliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, inşallah güzel bir rekor kırarız yani bakalım. Şimdi kanka ben senin kuleni almaya geliyorum.
Tamam, ben sağdan geliyorum. Tamam, sen oradan gel. Elimde kart yok yalnız. Ne yapacağım yapacağım? Elimde onları vereceğim.
Ok mok bir şey yok mu?
Bir şey yok.
Çarpma var işte. Tamam, onlar alır o kuleyi. Ben şuraya bir koyayım. İki dev de bayağı iyi işliyormuş ha. Onu da öğrenmiş oldum.
O biraz vuracak atacak.
Vuracak ya da vuracak bir şey yok.
Soldan da geliyorum ben.
Ben de buradan geliyorum.
Abi elimde kart yok. Ne yapıyorsun ya? Sana yemin ediyorum elimde hiçbir kart yok.
Oğlum dur da şurayı bir alsınlar. Tamam kanka, artık bir şeyler yapman lazım. Çarpma lan, çabuk çabuk. Tamam. Tamam kanka, artık başlıyoruz.
Üç binden tam üç bin can. Bekle, aynı anda toplayıcıları koyalım bekle.
Ha. Ben biraz iksir kasıyorum. Tamam kanka, koydum ben.
Tamam, aynı anda.
Toplayıcıları benim koyduğum yere koy. Ha, tamam iyi. Vuruyorlar ha, bayağı vurdular. Baksana kuleye.
Aynen. Şu şeyler bir gelsin ya. Şu ayna bir gelsin bekle.
Oğlum şuraya atma işte, biliyorsun. Ada.
Ha, özür dilerim.
Atma şuraya.
Tamam.
Arkadan çok ses geliyorsa zaten biz bu videoyu atmayacağız. Elimizden geldiğince de kısmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet. Derken
iki x'e girelim de bir rahatlayalım ya.
şu an bir nokta beş saniye. iki oldu. Şimdi
Başlıyoruz. Oğlum şuradan atma diyorum, inadına mı atıyorsun?
özür dilerim.
Başlayalım mı istersen?
Dur. Son bir el daha dönsün. Ondan sonra başlarız.
Hadi başlıyorum ben.
Başla. Ayakta toplayıcıları koydum. Şöyle öfke de basayım.
Hazır mısın?
Hayır.
Durdur kanka, çabuk durdur. Durdur oğlum şunlara, bir şeyler yap lan.
Dur. Abi toplayıcıları da alıyorlar.
Oğlum toplayıcılara dalıyorlar.
Çarpayım mı? Çarpamam ki. Abi durun be. Hiçbir şey koyamıyorum. Çarpıyorum. Oho. Tabii işe yaramadı.
Kastı.
<laughs> Kalsa arkadaşlar güzel oldu.
Ama güzel oydu. Oydu o.
<laughs>
Güzel oldu. O zaman bir savaş, iki savaş falan atalım. Beyler ee, böyle olacak yani.
Evet Alperen de söyle, benim destem de bu. Yani diğer şeydeki gibi. Ama size bir deste önermek istiyorum. Yani deste yapmak istiyorum. Şunu buz golemini koyacağım. İskelet ordusu.
Ben de bir deste deneyeceğim nasıl olur.
Madenci. Ee, sonra bu evet. Yavru mezarı. Slasher. Ve çarpma arkadaşlar. Destem bu. Derken destem bu değil. Çok özür dilerim.
Bana bakma da.
Ama baksam ne olacak zaten. Söyledim sana hepsini.
Olsun, sen bana bakma zaten.
Şu kartı koymayacağım. Onun yerine şunu koyacağım.
Deli bir deste denedim ama hadi hayırlısı. Yolladım.
Tamam. Ben de şunun yerine onu koydum ve başlıyoruz arkadaşlar.
Desteme bakma sen.
Benim şu an destem Pekka değil. Haberin olsun.
Şu an bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Çok gereksiz bir saldırıydı bence.
<laughs>
Hadi be, bir tane kart koymayı unutmuşum. Yapacak bir şey yok artık.
Aa. Hoş, hoş. Güzel vurduk ha. Bak güzel vurduk.
Bakma kanka bana ya.
Bakmıyorum ki. Yan yanayız arkadaşlar. O yüzden bakma diyorum.
Oğlum ben ne yapacağım şimdi ona? Hiç düşünmedim bak. Hadi lan, o kemirin lan orayı. Adamsın.
<laughs> Adamsın.
Ya ada.
Şu lanet elektromu yüzünü artık şuradan çek. Gıcık oluyorum. Texas şehrinden gelmiş gibi hissediyorum. Oo artık. Manyak ne yapıyorsun?
Aha tamam, kuleye de vurdu.
Hayır kilitlenme kilitlenme kilitlenme, ne yapıyorsun? Ah! Kilitlenme şu lanet yere ya.
Kıvılcımın hızını arttırdılar, haberin var değil mi senin? Kanka.
Artık vurmazsın. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Hastamızı kaybettik. Hadi. Sağ olasın.
Memleket kardeş.
Abi vursaydın bir tane ya.
Geri dön lan.
Ayıp ettin, beni kaybettin.
O onu alırsa çok güzel olur.
Ya oha ya.
Vallahi elimden ne geliyorsa koydum kanka.
Elinden sadece efsaneler mi geldi Alperen?
Hayır, ne efsanevi geliyorsa hepsini koydum yani. De sen arkaya oğlum hiç vuramadılar. Nasıl efsanevi? Mezarlığı oldum bittim sevmem ben, biliyor musun? Vallahi sevmem.
Ama büyülü sandıklar çıktığında çıldırmıştım.
E tabi ben o zaman çünkü büyü, ilk büyülü sandığımdan çıktı bu arada bu hepsi. Hepsi.
İki tane silahşör. Oha bizim benim bisikletler aldı. <laughs>
Lan.
Hep sağ ol benim için öfke bastığın için.
Senin için değil, kulelere bastım. Çok kötü oldu.
Elinden demek ne efsane gelirse koymayacakmışsın.
Ben hayır ya, bir tane kart koymayı unutmuşum.
Tamam. Şimdi. Şundan bir tamam böyleymiş. Şimdi Alperen.
Bir dakika kanka.
Bekliyorum ben seni hadi.
Bu nasıl bir deste? Hadi bakalım böyle bir şey denedim. Yol, yolladım.
Bir daha mı yaptın? Hangi arana? Onu sekizinci arana yolluyorsun ya.
Ya ne bileyim, aklıma hiç gelmiyor. Şimdi çok garip bir şey deneyeceğim. Tamam mı? Ee, ya da boşver, denemeyeceğim. <laughs> Korktum.
Alperen şu an en çok istediği kart ya bu lav tazı ya da tomruk.
Aynen.
Lav tazı olmasına ben şaşırdım. Niye böyle?
Lav tozu çünkü çok güzel şey ya. Harika, çok seviyorum.
Ben yavru ejderhayı çıkarmadım değil mi bu S S'de?
Geçen el bir şey kalmadı.
Şimdi çıkartırım.
Evet.
Ay Allah seni. Hadi yetiş yetiş yetiş. Adamsın. Olsun, az olacak ona. Çok az bence bu.
Az mı? <laughs> Oğlum neresi az ya?
Eğer bıraksaydım kaç vururdu?
<clears throat> Bıraksaydın bayağı indirirdi o.
<laughs> İşte. Ona göre düşünüyorum.
Şimdi azıcık iksirim de olsun.
Şu lanet Texas karakola koy. Şimdi. Atan ya. Kızdırma beni deli olan. Hop. Bak kilitlendi, Allah senin cezanı versin. Hayır.
Ya of ya! Oğlum ya! İksirim çok azdı. Lanet Teksas'ı.
<laughs>
Oğlum çok sinir oldum. Vallahi çok sinir oldum.
Kilitlendi. Hayır ben senin. Lan başkanın elinde hiç kart yok ya.
Bu da benim neyime gelir?
İşte.
Evet o zaman
Ama ben şuradan gitmeyeceğim ya. Niye gidiyorsun boş boş? Ama oraya gitmeyeceğim ki, sen niye oraya atak? Madenci de bana en son sandıktan çıkmıştı.
Kanka oduncuya öfke basın.
Çok çok vuracak oraya ya.
Oha lan!
Oduncu sen ne yaptın oduncu?
<laughs> Oduncuya öfke atanın sonu böyle olurmuş demek.
Lanet Teksaslar, Allah kahretsin seni. Hiçbir şey savunmana gerek yoktu ki ya.
Olsun. İkisini aynı anda vuruyor. Abi aa imza atıyor sanki baksana.
Online imzacı nokta com. O nasıl bir şey ben de bilmiyorum.
Lanet Teksaslı.
Bu sefer yemeyeyim abi. Bu sefer onu yemem.
Ya!
Oğlum mezarlığa da vurdun ya.
Oğlum mezarlığa vurdum vurmasına da.
Lumberjack, lumberjack, Jack
Hadi lan. Lan! E ne yapacağım ben?
Bırakacaksın.
Şansıma tüküreyim ya. Abi nasıl bir şeydi? Hadi bir yerde atalım sonra da videoyu kapatalım.
Evet tamam hadi hadi. Hadi.
Ee, bir dakika. Şu bir dakika.
Hadi.
Bakma.
<laughs>
Kılıcımı kullanmadım yalnız ha.
Kılıcı kullandım. Hayır. Evet bir kez evet. Hayır demiyorum ha.
Destemi ben değiştireyim mi? Yok, değiştirmeyeceğim ya.
Şöyle bir şey yapsak. Ona da ne koysak silah. Silah yok şöyle. Nasıl oldu? Yola. Bak bir deste denedim.
Bir dakika. Tamam bir dakika.
Yolladım. Yolladım ha.
Tamam tamam. Geliyorum. Geliyorum. Abi dur ya. Çok yanlış şeyler yapıyorum biliyor musun şu an? Tamam yaptım. Çok psycho abi bak. Yok böyle bir deste ya.
Evet, tüm efsanelerini koymuşsundur.
Vallahi yapmadım böyle bir şey.
Laftası var mı?
Yok.
Laftası mı var? Hiç kullanmıyorum. Ne delisi.
Ya bu, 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 bu yapacağım şeyi kimse yapmaz. Bak ciddiyim, kimse yapmaz ya. Baksana abi.
Niye o zaman öyle bir şey yaptın?
Ben de bilmiyorum abi, elimde çarpma yok. Bak. Yapma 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 yapma. Sen çarpmada çok az kal çok geç kalıyorsun ya.
Ya ben bilmiyorum neden öyle oldu. Zaten
Şu an altı sekiz iksir lazım. Ben neden iksir lazım?
dondurma, öfke, şey.
Dur hayır, sekiz iksir lazım değil, on iksir lazım.
Bence öyle yapacaksın. Dediğim gibi yapacaksın. Bir de arkadan küçük iskelet koyarsın. Diyeyim bak aynen öyle yapacaksın. Lan ben onu ne yapacağım? Ya e benimki gibi vurdu ya.
Ya işte al işte, şundan nefret ediyorum ha. Elektro önüne geçti, sıkıntı yok. Abi iskelet olsa her şey işe yarıyor ya.
İşe yarıyor oğlum, yaramaz mı? Hadi lan dön. Aferin be kızım. Aferin lan.
İki kez döndü ya namussuz.
<laughs> Vur. Allah kahretsin.
Adamın dibisi. Yok oldu lan.
Ne yapacağım ben? Yok oldular olacaklar tabii de ben ne yapacağım?
Sus lan. İşte kulen gitti kulen.
Oğlum nasıl oldu lan o?
<laughs> Farkında değil, ben diyorum kulen gitti diye.
Gerçekten nasıl oldu o?
Ben nereden bileyim? Aslında biliyorum da boşver. Ne yapacaksın? O iyi ki yapmamış böyle bir şey. Domuz binicisi kullanacaktım. Ağzına tüküreyim senin ya. Abi hiçbir şey yapamıyorum ya. Abi ne yapıyorsun oğlum? Aa yanlış attım. Niye öyle bir atak yaptım ben ya? Ama koçbaşıyla iyi savundum ha. Ya bir dur ağzına. Tüküreceğim ama.
Abi verdim. Bu kuleyi vermek zorundayım abi. Başka hiçbir çarem yok. Ha döndü bir de ya. Musul döndü ya. Valkyrie'ye bak. No goddammit. No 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 no. Abi geldi iki kez vurdu ya. Ya vurma ağzıma tüküreyim. Vurma ya. Çağır alırsın. Tamam. Güzel. İki kez ben yendim. Bir kez de sen yendin.
Oo, oğlum lan dur, kalbim sıkışıyordu. Güzel desteymiş ama biraz.
Aynen. Ama ben tabii ki de üçüncü desteği kullanacağım. Yani üçüncü desteği güzelmiş. İstiyorsan alabilirsiniz. İkinci desteği de alabilirsiniz. Hiç sıkıntım yok.
İyi o zaman videoyu kapatalım.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.